Bir Anneye Mektuplar. 1. Bölüm. Küçük Çocukluk Yaşları. 9. Mektup. Sevgili dost, bir çocuğun eğitiminin böylesine zor, özellikle böylesine çapraşık bir bilim olduğunu kuşkusuz hiç düşünmemiştiniz. Bana yönelttiğiniz bir yığın sorulardan bugün birkaçını yanıtlayacağım. İlkin, çocuğu temizliğe nasıl alıştırmalıyız? Çocuğunuzun göze çarpan bir sevinçle üstünü başını kirlettiğini görmüşsünüz. Temiz giysisini giyer giymez kumda yuvarlanıyor, elleriyle suya vurarak şaklatıyor, üstünü başını ıslatıyor. Özenle temizlenmiş çocuk kısa bir sürede yine kirlenmiş görünüyor. Siz şimdi biz ruhsal çözümcülerin öteden beri kitaplara geçirdiğimiz bir gözlemi yapıyorsunuz. Bütün çocuklar pislik severlerdir. Çocuğun odasına girince onun her yanını pislikle kirlenmiş, bembeyaz güzel duvarlarınızın yapışkan pislikten parmak izleriyle ve sevgili yavrunuzun yüzünün vücuttaki besin değişiminin son kalıntılarıyla anlatılamaz biçimde boyanmış olduğunu görünce nasıl ürperdiğinizi gözümün önüne getirebiliyorum. Ve siz çocuğunuzun daha 7 aylıkken oturağı kullanmasından, yatağını temiz tutmasından övünç duyuyordunuz. İşte başınıza gelen. Birçok anneler benzer tecrübelerini başlarından geçenleri size anlatacaklardır. Bilmelisiniz ki dik kafalı çocuklar temizlik eğitimine sert bir direnmeyle karşı koyarlar. Uzun süre yataklarını ıslatırlar, dışkılarını donlarına bırakırlar. Sert cezalandırmalar ve üst üste uyarmalar pek de bir işe yaramaz. Dayak çok kez tam tersini sağlar ve çocuk odasından büsbütün kovulmalıdır. Güler yüzle özendirme, sevgiyi azaltmış görünme, büyümüş olduğuna dikkat çekme, kişisel övüncüne seslenme en iyi yollardır. Ruhça hastalıklı çocuklar zor eğitilirler. Bizim eğitim sanatımıza aldırış etmek istemez, kendi bildiklerini giderler. Anormal çocuk ya da çok titizce temiz ve temizlik gereksinmesinde aşırı olur ya da pislik sevgisini abartır, büyütür, bir türlü temiz tutulamaz, daha küçüklüğünden sert dik başlılık tepkileri ve hırçınlık taşkınlıkları gösterir. Kendisini yere atar ve bacaklarıyla yere vurarak tepinir, öfkeden boğulurcasına öksürür, ana babasına vurur ve daha küçükken ısırma eğilimi gösterir. Böyle çocuklar dövüldü mü onlar da ana babalarına vururlar. Normal çocuk da eğer bir dayak sahnesi görür ya da kendisine vurulursa ana babasına vurabilir.
Anormal bir çocuğun eğitimi deyimlendirilemez ölçüde zordur ve ana babanın beklemleri için ağır bir sınav olur. Bununla birlikte sapak bir çocukla düzgülü bir çocuk arasında sayısız geçişler vardır. Özellikle ilkel içgüdüleri güçlü olan çocuklar yüksek yeteneklidirler. Çok çabuk gelişirler ve eğitime karşın kendi zevk duygularına nasıl bağlı kaldıklarını kısa zamanda gösterirler. Çocuğun ilk hoşlanmalarından biri abdestini ederken duyduğu hoşlanmadır. Ama abdestini tutmak da katı dışkının kalın bağırsakta doğurduğu duygu dolayısıyla güçlü hoşlanmadır. Öyle çocuklar vardır ki bir hafta boyunca dışkılarını içlerinde tutabilirler. Tüm tedbirler ancak başlangıçta yararlı olurlar. Çeşitli uyarma gereçleriyle karışık şırıngaları da içinde alıkor ya da dışkısını tutarak suyu geri verir. Sürdürücü ilaçlar bir süre sonra etkisiz kalırlar. Ana baba bu günlük ödev üzerinde ne denli düşerlerse bu küçük dışkı zorbası onu temizliğe alıştırmak için olan çabalarını onlarla alay edercesine öylesine boşa çıkarır. Çünkü onların ürpertisi içinde birdenbire abdestini donuna eder, şırınga ile verilenleri pahalı halıların üstüne boşaltır. 2 yaşında böyle bir oğlan tanımıştım. Yağlı tenkiyeden sonra küçük küçük yağ parçaları salarak bütün evin içinde en küçük lekeden bile korunmak istenen her şeyi kirletmişti. Böyle durumlarda ilgilenmemek, çıkışmamak ama sevmemek de çok iyi etki yapar. Çocukların bu haylazlıklarını gidermenin kolay bir yanı var. Onlarla ilgilenmeyince kendiliğinden kesilir. Kimi ana babalar çocuğu temizliğe alıştırmak için onun filizlenmekte olan utanma duygusunu kullanırlar. Utan artık, sen aptal bir çocuksun, herkes sana gülecek ve benzeri. Bu çeşit eğitim kolaydır. Ne var ki içinde büyük tehlikeler saklıdır. Bunun için utanç duygusunun doğuşu ve eğitimi üzerine size bir şeyler açıklayayım. Utanması gerektiğini hep çocuğun önüne sürmek büyük bir eğitim yanlışlığıdır. Utanma, cinsellik içgüdüsünün bilinçlenmesiyle kendiliğinden gelir. Şu biçimlere bürünür. Aslında bilmemem gereken bir şeyi bildiğimi göstermemeliyim. Çocuklar aslında utanma nedir bilmezler. Çıplaklığı onlar yakışıksız olarak duymazlar. Bu durumda ancak yaptıklarının uygun olmadığını onların dikkatlerini çekmek gerek. Ondan sonra bile utanma kurallarının anlamını kavrayamazlar. Küçük bir çocuk tanırım. Ona akşamları gecelik gömleğiyle oturma odasına gelemeyeceği kesinlikle söylenmiş, uyarılmıştı. Ertesi akşam konukların da toplandığı odaya çırılçıplak gelmişti. Bu utanmaz davranışına da geceliğiyle odaya gelmesinin yasaklandığı gerekçesini gösteriyordu.
Çocuklar yasaklamaları dar anlamda söz olarak alırlar. 3 yaşındaki Wilhelm portakalı pek çok severmiş. Bakkal Bonhauser'e gidip annesinin hesabına bir portakal alıp getirmek için sık sık izin alırmış. 2 portakal alıp yediği bir gün annesine Bonhauser'e gidip kendime bir portakal getirebilir miyim diye sormuş. Annesi hayır, Bonhauser'e gidemezsin diye yanıtlamış. Birkaç dakika sonra annesi küçük Wilhelm'in bahçede oturmuş keyifli keyifli bir portakal yediğini görmüş, izin vermediğini söyleyerek ona çıkışmış. Bunun üzerine Wilhelm hemen şipşak karşılık vermiş. Sen bana Bonhauser'e gitme dedin, izin vermedin. Ben Luagmayer'e gittim. O, yasağı dar anlamıyla bir söz olarak almıştı. Çocuğun ne denli kurnaz oldukları, onlarla ilişkilerde ne denli dikkatli olmak gerektiği bu örnekten anlaşılabilir. Utangaçlığa alıştırmanın eğer aşırıya kaçarsa kötü sonuçları olabilir. Anneler çocuklarını herkesin kendilerine baktığını, onun için utanmaları gerektiğini söyleyerek uyarmaya çalışırlar. Onların davranışlarını utanmazlık olarak yererler. Bu sonradan gelişip aşırı bir utangaçlık olabilir. Bu da sonraki yıllarda sıkılganlık, insanlardan kaçma, yüzünün kızarmasından korkma ve daha başka ruhsal aksaklıklara götürür. Bir ruhsal bozukluk vardır, kamuoyundan ürkme. Onun başta gelen belirtisidir. Bütün bu durumlarda başkaları karşısındaki bu utangaçlığın, çevreye karşı kendi izlenimlerine aşırı dikkatin, sözü edilen eğitim yanlışlıklarından doğduğu saptanabilir. Çocukların ilk izlenimlerini unuttukları sanılır, bunun için onların zihni gelişmelerine uğursuz etki yapan sahnelerde bulundurulmalarında bir sakınca görülmez. Balıkların nasıl öldürüldüklerini ve hele tavuk, horoz ve kazların nasıl kesildiğini, çocukların seyrettiklerini birçok kez gördüm. Ya hele köylerdeki bir hayvanın kesilmesi çok kez çocukların gözleri önünde yapılır. Ama her çocukta bu korkunç izlenimler kaçıp kurtulmayı açıkça anlayan bir Spitteler yeteneği yoktur. Onun bu durumda ne acılar çekmiş olduğunu da bilemiyoruz. Bu çeşit çocuk sahnelerinin hastalıklı bir cinsel yaşamın çekirdeği olabildiğini hekimlik çalışmalarımda pek çok görebildim. İnsanlar arasında sadistler öyle çoktur ki inanılamaz. Başkalarının canına kıyma eğilimlerinden çok acı çeken bu insanlar bu sapıncalarına karşı bütün ruhsal güçleriyle savaşırlar ama buna karşın yine de yenilirler. Yazık ki masallarımız inanılmaz ölçüde bol acımasızlıklarla, zalimliklerle doludur. Ben Grimm masallarına çok geç başlanmasından yanayım. Çocuklara sürekli olarak artık böyle kıyıcılıkların kalmadığı ve gerçek olarak alınmaması gerektiği çok iyi açıklanmalıdır. Sanırım ki Grimm masallarının yetişkinler için şaşılacak güzellikte okuma parçaları oldukları artık öğrenilmelidir.
Kanaatim şudur ki, ozanlarımız çocukların kavrama yeteneklerine uygun yeni masallar yazmalıydılar. Bu, onların iyinin iyisi ve teşekküre değer ödevleri olmalıydı. Ben gereksinmeye göre masallarımı yazmaktan öyle mutlandım ki, büyücülük sanatının bütün ustalığını kullandım. Hayvanları konuşturdum, bulutları insanlaştırdım. Ama içimizde, yaratılışımızda bulunan ve eğitimle soylulaştırılması, yüceltilmesi gereken kıyıcılık eğilimini kamçılayabilecek her değinmeden kaçındım. Anormal çocuklar acımasızlığa karşı yoğun bir eğilim gösterirler. Hayvanlara ezinç verirler, oyuncaklarını bozarlar, zaman zaman analarına babalarına saldırırlar, kızdıkları zaman ısırırlar ve babanın dövdüğünü görür veya kendilerini dövülürlerse onlar da vururlar. Böyle hastalıklı bir çocuk eğer olanak varsa evden uzaklaştırılmalıdır. Çünkü çocuğunu cezasız olarak kendi içgüdüsüne egemen olmaya alıştırmak için analarda babalarda eğit bilimi sanatı çok seyrek vardır. Daha önce söz edildiği gibi yüksek yetenekli çocuklar da acımasızlık, dik başlılık ve öfke tepkisi eğilimi gösterebilirler. Bu durumlarda tecrübeli bir eğitimciye ya da ruh hekimine başvurup danışılmalıdır. Sevgi ve beklemle şaşılacak sonuçlar elde edilebilir. Elbette çocukların böyle kötü davranışlarına göz yummamalıdır. Ama şunun farkına vardım ki, ana babanın gevşekliği ve ölçüsüz şımartmaları bu tepkileri doğuruyor. İlk filizlenmeye başlayan öfke tepkisini belli bir enerji ve sertliğin bastırdığı yerde sözü edilen kötü davranışlar hiçbir zaman olmaz. Çok kez analar babalar ektiklerini biçerler. İçtenlikle yüklü bir hava içinde büyüyen çocuklar, içtenlik, sevecenlik insanı olarak yetişirler. Size bir kez yazmıştım. Sevgiyle dolu bir yuvanın ahenkli titreşimleri oldukları gibi çocuğa geçerler. Ne var ki sevgi gevşeklik demek değildir. Kötü davranışlar ilkin çekinerek ortaya çıkarlar. Çocuk önce çok çekingenlikle duyargısını ileri uzatabilir ve kendine egemen olma isteğini nedenle gelişebileceğini denemek için anasını babasını yoklar. İlk direnme olması gereken eğitimdeki ikilik, tatlılıkla sertlik. Ana baba ile çocuk arasında savaşın nasıl yürütüleceğini ve sonucunu belli eder. Cinsler arasındaki bir savaş gibi ana babanın da çocuklarla ve çocukların ana babalarıyla sonsuz savaşları vardır. Kültürün gereklilikleri, istedikleri çocukta zorla elde edilir. Eğitim sanatı, kültürün bu istemini, bu gereklerini ona zorla kabul ettirmek değil ama çocuğa sanki kendi gönlüyle ona giriştiği duygusunu vermektir. Eğitim, yabancı istemleri benimsemek, kendine mal etmek demektir. Bir dış, bir de iç uysallık vardır. Zorla kazandırılmış alışkanlıklar bizim kendi alışkanlıklarımız değildir.
Ne zorla eğitim ne de eğitimsizlik ama anlaşarak birlikte eğitmeliyiz. Körü körüne uysallık kölelik duygusu üretir. İçten anlayışla uymak özgür insanlar yetiştirir. Ve biz çok, pek çok içten özgür insan gereksiyoruz. Gönülden çok çok selamlar. İçten bağlı dostunuz Doktor Wilhelm Stekel.